Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her zaman sorduğunuz, başlıkta da gördüğünüz üzere saçlarımdan bahsedeceğiz. Saçlarımı nasıl bu kadar uzatabildim ve nasıl bu kadar boyalı ve işlemli olmasına rağmen sağlıklı bir görüntüye ulaştırdım. Bunlardan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, inanamazsınız. Bu maskede sadece bir tane ürün var. Bu maskedeki tek ürünü de söylüyorum: zeytinyağı. Evet, zeytinyağı ile bu maskemizi hazırlıyoruz ve bunu saçımıza uyguladığımızda saçımız arkadaşlar çok hızlı bir şekilde uzamaya başlıyor. Ve benim saçım en az iki ayda bir boyattığım bir saç. Yani ben saçımı sürekli olarak iki ayda bir boyatıyorum. Neden? Çünkü boya gitgide akan bir şey biliyorsunuz ve bu nedenle de renklerde dalgalanmalar oluyor ya da böyle matlaşmaya başlıyor, rengi solgunlaşmaya başlıyor. O görüntü de benim çok hoşuma gitmediği için ben saçımı sürekli olarak en az iki ayda bir boyuyorum. Hatta bazen kırk günde bir, ayda bir de boyamak zorunda kalabiliyorum. Ve bunların hepsi maalesef saça zarar veriyor. Aynı zamanda ben saçımı genel olarak dalgalı kullanıyorum ama bazen de düzleştirmek istiyorum ve o şekilde kullanıyorum. E, düzleştirdiğim zaman da illaki ısıya maruz kalıyor ve maalesef saça en çok zarar veren şeylerden birisi de ısı. Yani şöyle diyebilirim ki boya kadar ısı da zarar veriyor arkadaşlar. Hatta şöyle, bazı dönemler saçımı boyadığımda hiç böyle e, maşa ya da düzleştirici kullanmadığımda ya da fön çektirmediğimde saçlarımda çok büyük bir yıpranma olmuyordu. Tabii ki yine de bir boyasız saç kadar güzel, işte sağlıklı, parlak, böyle e, yumuşacık olmuyordu ama artık e, o ısının etkisini anladım ki çok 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 gerçekten olumsuz etkiliyor. E peki biz hiç mi fön çekmeyelim, hiç mi saçımızı düzleştirmeyelim, hiç mi maşa yapmayalım? Yapalım arkadaşlar ama saçımızı da korumak için de bir şeyler yapmamız gerekiyor. E mesela işte dediğim gibi bu zeytinyağı maskesi bu anlamda birebir. Hem saçımızın beslenmesini sağladığı için saçlarımız çok sağlıklı ve çabuk uzayan bir hale geliyor. Hem de e, beslendiği için saçlarımız çok çabuk kırılmıyor arkadaşlar. Ve bu da saçların daha çabuk bir şekilde uzamasını sağlıyor. Peki ben bu maskeyi nasıl yapıyorum? Ne kadar zamanda bir yapıyorum? Hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle zeytinyağını alıyoruz. Ama ne kadar alıyoruz? Bu tamamen sizin saç yoğunluğunuzla alakalı ve saç uzunluğunuzla alakalı bir şey arkadaşlar. Benim saçlarım hem biraz yoğun hem de uzun olduğu için ben bol miktarda zeytinyağı kullanıyorum. Ama bu zeytinyağını direkt saçımıza sürmüyoruz. Öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle götürüp biraz ocakta bu zeytinyağını ısıtıyoruz. Aynı, çünkü ısındığında o moleküller daha iyi saç derimize nüfuz ediyor ve Daha iyi şekilde sonucunu gösteriyor. E peki ne kadar ısıtıyoruz? Tabii ki de yağ çok fazla ısınırsa bizim için tehlikeli olur. O yüzden bunu elimize değdirdiğimizde elimizi yakmayacak sıcaklığa kadar ısıtıyoruz. Yani sadece hafif bir ılıtıyoruz arkadaşlar. Ve bu ılıttığımız zeytinyağını öncelikle saç diplerimizden başlayarak masaj yapa yapa, ama tırnaklarımızla değil, dikkat edin, şu parmak içlerimizle masaj yapa yapa her yerine, şu an o masaj yaptığım anı hatırladım ve tekrar bana bir rahatlama hissi geldi. Yapa yapa her yerine yayıyoruz ve oradan yavaş yavaş saç uçlarımıza doğru getiriyoruz. Ve saçlarımızın ucuna kadar, saçımızda hiçbir şekilde zeytinyağı değmemiş yer kalmayana kadar bu maskeyi sürmeye devam ediyoruz. Daha sonra saçlarımızı sarıyoruz ve bununla isterseniz sabaha kadar uyuyabilirsiniz. Ama orada şöyle bir sıkıntı oluyor. Saçımızdaki o sardığımız şey kayarsa ve dışarıda yağ çıkışı olursa maalesef yastık, yorgan, yatak her yer batabilir. O yüzden ben bunu daha çok böyle evde olduğum saatlerde akşamları uyguluyorum ve uyumadan önce duşumu alıp saçımı örüp yatıyorum. Sabah uyandığımda saçlarımı açtığımda saçlarım ipek gibi oluyor arkadaşlar. Muhakkak bunu deneyin. Yani ben bunu hani size neyi en çok önerebilirim? Bunu en çok önerebilirim. Tabii bunun dışında da yaptığım şeyler var bazı dönemlerde, belli zamanlarda daha yoğun maskeler. O yoğun maskeleri de size anlatacağım arkadaşlar. Ancak en basit, en kolay ve en hızlı şekilde sonuç veren maske bu. Zaten ilk yaptığınızda hemen bu farkı hissedeceksiniz. Daha sonraki zamanlarda ise saçınızın uzadığını fark edeceksiniz. Çünkü benim saçım bu maske sayesinde bir ayda altı santim uzadı arkadaşlar. Ki benim saçım çok işlem görmüş bir saç. Yani eğer sizin saçınız çok işlem görmemiş bir saçsa belki daha da hızlı uzayacak, daha da fazla uzayacak. O yüzden ben bu kadar buradan sonuç almışken eminim ki siz de alacaksınız. Bu kadar iyi sonuç aldığım bir maskeyi de size önermeden tabii ki de geçemem. Ee, geçmişte yaptığım başka maskeler de vardı. İşte sinamekili, işte serumlarla, böyle vitamin serumlarıyla falan hazırlanmış maskeleri de saçıma kullandım. Onlar da gerçekten saçı güzel uzatıyordu. Ama hani onlar bir tık daha yorucu, bir tık daha uğraştırıcı, bir, bir tık daha meşakkatli. Ancak bu çok basit. Hani bir zeytinyağını alıp onu saçımıza sürüyoruz ve bir üç dört saat beklettikten sonra bir güzel yıkıyoruz. Tabii ki de yıkama kısmında da çok önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Orayı da dikkat edelim, es geçmeyelim. Saçımızdan zeytinyağının biliyorsunuz ki çıkması zor olabilir. O yüzden öncelikle ne yapıyoruz? Saçımıza hiç su değdirmeden önce şampuanlıyoruz kuru haliyle. Yani zaten çok kuru bir halde değil çünkü zeytinyağı ile saçımız nemlenmiş oluyor. Öncelikle şampuanlıyoruz. Şampuanlayıp her tarafını köpürtmeye çalıştıktan sonra, ki fazla köpürmeyecek, Suyla duruluyoruz. Daha sonra tekrar bir kere daha yıkıyoruz ve duruladıktan sonra işimiz bitiyor. Yani iki kere şampuanlıyoruz ve sonrasında bir saç kremi kullanmamıza gerek yok. Ancak size ikinci önerim ise saçınızı duştayken taramanız. Yani ben bunun çok farkını görüyorum. Eğer ki saçımı duştayken tararsam ve o şekilde düzgün bir şekilde kurutursam saçlarım daha ipeksi, daha pürüzsüz oluyor. Ancak saçlarımı duştan çıktıktan sonra tararsam orada saçlarım biraz elektrikleniyor ve kabarıyor ve o kadar pürüzsüz olmuyor. Bunu denediğinizde gerçekten ikisi arasındaki farkı çok net fark edeceksiniz arkadaşlar. Ve saçınızı kuruturken de böyle havlumuzu hani böyle sert sert böyle önümüze alırız saçımızı, işte böyle iyice e, ovalarız iyice suyunu alsın diye. Bu da çok yanlış. Bunu da yapmayın. Saçınızı hafif hafif böyle sıkarak, hani hatta kuaförlerde de görmüşsünüzdür. Hiçbir kuaför sizin saçınızı böyle böyle işte havluyla annelerimizin birisi kuruttuğu gibi kurutmaz. İşte böyle sadece havluyu sıkar şöyle ve bırakır. Bu da çok önemli. Biz saçımızı havluyu böyle böyle yaptığımızda maalesef saçlarımızın kırılmasına sebep oluyor. Saç yapımızın bozulmasına neden oluyor. O nedenle muhakkak ki saçlarımızı hafif hafif böyle kurutuyoruz ve sonrasında da saç kurutma makinesiyle kurutmanızı önermiyorum ama tabii ki de kurutabilirsiniz. Ki ben de kurutuyorum. Çünkü ben de ıslak saçla durduğumda başım ağrıyor. Özellikle çok sıcak yaz günleri değilse maalesef bunu yaşıyorum. Ancak saçlarımı kurutmadığımda çok daha güzel bir görüntü olduğunu bilincindeyim. O yüzden eğer sizde böyle bir sıkıntı yoksa siz kurutmadan yolunuza devam edebilirsiniz. Ve sonrasında ben dalgalı görüntüden çok hoşlandığım için ve hani saça böyle daha volümlü bir hava verdiği için ben saçlarımı akşam hemen o duştan sonra örüyorum ve hafif bir fön makinesi tutuyorum bazen. O zaman daha belirgin dalgalarım oluyor. Bazen de hiç fön makinesi tutmadan uyuyorum. Sabah uyandığımda ise saçlarımı açtığımda arkadaşlar saçlarım bildiğiniz sanki yapılmış gibi rahat bir şekilde işime gücüme gidebiliyorum. Hiçbir şekilde sabah uyandığımda bir de saçlarımla uğraşmak zorunda kalmıyorum. En fazla şuradan bir toka tuttururum. Şöyle açarım yüzümü. Yoksa başka bir ekstra bir şey yapmama gerek kalmıyor yani arkadaşlar. Ve bu sayede, tüm bu saydığım çok basit şeyler sayesinde benim saçım bir ayda altı santim uzadı. Ki dediğim gibi benim saçım arkadaşlar çok fazla işlemli, işlem görmüş bir saç ki saçımın daha arkadaki kısmı da var yani. Ve ona rağmen saçlarımda bir bollaşma, bir gürleşme görüyorum ki ben biliyorsunuz çok ciddi bir diyet sürecinden çıktım ve bu diyet sürecinde maalesef biraz saç dökülmesi olabiliyor. Hatta bir ara bayağı saçlarım döküldüğü için şey diye düşündüm.
Nasıl? Diyet olarak hiç düşünmemiştim bunu. Hani demiştim ki nasıl ya? Yakında saçım kalmayacak galiba. Galiba yaşlanıyorum. Yaşlandığım için saçlarım gidiyor falan diye düşünmüştüm. Ancak bu zeytinyağı maskesi o saç dökülmesini de çok fazla azalttı. Ve şu anda belki de hayatımdaki en az saç dökülmesi dönemlerinden birini yaşıyorum. Ve bu maske benim favorim oldu arkadaşlar. Bazen bir tüyo daha vereyim. Bazen bu maskenin içerisine Hindistan cevizi yağı da koyuyorum. E, o ısınmış haline ve böylelikle Hindistan cevizi yağı biliyorsunuz oda koşullarında genelde biraz katı formlu oluyor. Onu o zeytinyağına koyduğumda eriyor içerisinde ve sıvı hale gelmiş oluyor. Daha sonra onu saçıma sürüyorum. O da güzel oluyor. Hem kokusu da çok güzel oluyor. Hindistan cevizi yağı saça çok güzel bir koku veriyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir de bu Hindistan cevizi yağıyla zeytinyağını saçınıza sürdüğünüzde, ki Hindistan cevizi olmak zorunda da değil, saçınıza şöyle masaj yaptığınızda arkadaşlar tırnaklarınız da besleniyor. Yani aslında bir taşla iki kuş vuruyorsunuz. Hatta el deriniz de böyle yumuşuyor, böyle parlıyor. Bakım yapmış oluyorsunuz. Çünkü zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı çok besleyici yağlar. Yani bu sayede tırnaklarınız ve el bakımınızı da yapmış olabilirsiniz. Bunlar da aradan çıkmış olur. Hatta tırnaklarınızın çabuk uzamasını geçip tırnaklarınıza sanki manikür yapılmış gibi bir his yaratıyor arkadaşlar. Ve böylelikle tırnaklarınız da çok bakımlı görünüyor. Muhakkak size bu maskeyi yapmanızı öneririm. Hem saçlarınızın çabuk uzaması, hem bakımlı görünmesi, hem dökülmenin azalması, hem de bu tırnaklarınız, el bakımınız için de bu maskeyi öneriyorum. Normalde çok fazla böyle bakım önerisinde falan bulunmuyorum. Çünkü e, şey durumu beni biraz korkutuyor. Hani bana yarayan belki başkasına yaramaz. Belki bende çok iyi sonuçlar vermiş olabilir ama ya başkasına bir şey olursa diye. Ancak benim saçımdaki bu farkı gören arkadaşlarıma da ben bu maskeyi önerdiğimde onlar da hep bana olumlu geri dönüşlerde bulundular. Ki şurayı da söylemekte fayda var arkadaşlar. Benim saçlarım genel olarak kuru yapılı ve bu zeytinyağını ben üç dört saat çok rahat bekletebiliyorum. Eğer sizin saç yapınız çok yağlıysa, hani böyle çabucak yağlanan ve çabucak sönen bir saç yapınız varsa siz bu maskeyi bir iki saat olarak bekletin. Ben bu maskeyi çok sevdiğim için haftada üç gün daha iyi yapıyorum. Sizin çok yağlı bir saçınız varsa siz bunu haftada bir defa yapabilirsiniz. Ve artı bir kişiden de şöyle bir dönüş aldım. Benim saç kepek problemim vardı ve şu anda saç kepeği problemim yok dedi. Ve ben de çok sevindim. Yani bu kadar güzel geri dönüşler olması mükemmel. Düşünüyorum, evet, saç kepeğini de götürebilir. Çünkü saç derisinin sağlıksız bir hal alması sebebiyle kepeklenme olabilir. E bu kepeklenmeyi de arkadaşlar bu zeytinyağı ile çözebilirsiniz. İsterseniz sorularınız varsa aşağıdan bana yazabilirsiniz. İsterseniz açıklamalar kısmına Instagram hesabımı yazacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan da istediğiniz soruyu sorup daha yakın bir ilişki içerisine girebiliriz. Eğer ki bu videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.